Öğrencilerimizin heyecanlı ve gülen yüzlerini görmekten duyduğum mutluluk ve huzurla hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayat sevinciyle, üzüntüsüyle uzun, zorlu ama keyifli bir yolculuk.
Sevgili gençler, yol ayrımına geldiğiniz bir dilimde çok önemli bir dönüm noktasındasınız. Düşünün, sorgulayın ve lütfen yanlışlara arkanızı dönmeyin. Hedefinizi belirleyin, yolunuzu bilimin ışığıyla aydınlatın.
Sizler umudu ve aydınlığı temsil ediyorsunuz.
Yolunuz aydınlık olsun.